Buradan havada adam da vurabiliyorsun. Ananı satayım. Kanka şey bıçakla bir ve iki. <laughs> Adamlarda silah var ya alttakilerde, bende yok.
Yok. Bende var.
Ee.
Bir daha var orada.
Gel gel aşağı. Şurada adamlar var lan. Atladım. Böyle isim mi olur ya? Ben yukarı çıktım. Adam burada. Altta adam. Pusuyor göt. Nerede lan? Geri zekalı. <laughs> Hep refleks oluyor ya. <laughs> Üç, üç yeleği nasıl aldı geri atıyor.
<laughs>
Git adamdaki şeyi al. Pompalı hayattır. Alacağım mı, ben aldım.
Ya.
Ben seviyorum ya.
Ben takıl yani. Dışarıda
Burada adam burada. Önümde. Orada adam var mı?
var. Vururum ben bunu.
Tamam. Aşağı düştüm. Aşağı düştüm.
Oğlum bu nereye kayboldu?
İnan senden geçiniyorum. Aa.
Oğlum buradaki adam kayboldu ha.
Ka buraya gelsene. Vurdun mu?
Kilimi çaldı ya.
Arka geldi.
Oo pulum yok.
Ben öldüm.
Face to face mi? Niye? Allah Allah dur. Paraşüt.
Adam öldü. Oğlum şu kiti almam lazım.
Bak ya geldi pustu kanka buraya.
Var mı da?
Yok. Ya ortaya çak ya. Bunlar pusuyorlar. Canı yok lan.
Lan bölmedi mi?
Canı yok adamın. Vurayım mı?
Ya dur dur. Kill geldi ya.
Çalıyorum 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 çalıyorum.
Hayır hayır hayır. Vallahi çalma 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 çalma.
Tamam vur hadi vur hadi.
Oğlum kill geldi ya, öldü sandım kanka.
Sanki Skull'da şeyden Poçki'den sıkıyorlardı galiba.
Vardı vardı sıkıyorlardı.
Hoş hoş.
Ha sıkıyor tamam. Kesildi.
Cam basacağım.
Tamam.
Üstümüzde mi?
Atamadım bombayı ya.
Nerede ki bu?
Oğlum nereye gitti lan bu?
Bence bu kaçtı biliyor musun? Biz gelince bu da kaçtı.
Hayır. Yok drop değil.
Kalabalık. Üçüncü kat.
Bir baygın mı?
Enayi. Bırakma bırak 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 bırak.
Awesome.
Gel şunları bırak bir.
Selam bebek. Aa, sol var. Burada da var. Bura kalabalık.
Dışarıda geliyor. Sağ evde var.
He. Gel. Bu ne yapıyor? Lan buggy. Oo.
Aa çok canı ha.
Çok canı.
Aa çok vurdun yani.
He.
Adam var lan. M G'yi şey yapamadım. Var var kalabalık. Şurada da adam var.
Watch out!
Ağaçta. Nerede lan?
Aa burada da var.
Oğlum oha! Kalabalık ora. Oynama da.
Üç lira.
Hmm. Göster kanks.
Marked a location.
O iş biliyor musun?
Bu bot. Ben sağdan açıldım he. Oyna oyna oyna.
Watch out!
Şurada şurada ağaç ağaç.
Watch out!
Şu, ağaç bak.
Marked a location.
Helalsin. Aa araba araba araba.
Watch out!
Helal.
Aa. Nice son sana. İçeride bir daha var en az.
He gördüm duydum. Direkt kafa atmasam mıydım?
Altta D B S var, S on iki var. Allah'ım inşallah bunlardan birini alır.
Öldü.
X M öldü.
Neyle pusuyormuş bu? Ha. Okidoki.
Uyan gittim falan. <laughs> Gideki.
<laughs> Bu mal beni arabada nasıl vuramadı ya?
Ha. Aa bu panda, bu panda. Buna çarpsam ne oluyor?
İşlemiyor ki. Sen uçuyorsun hatta.
Harbi beni durduruyor kanka.
Their vehicle is smoking!
Patladı patladı patladı. Aa bu bu bu. P doksanlı bu. O ne lan?
Ah!
O nereden çıktı? <laughs>
Ne bileyim oğlum.
Senin bir bağırışın vardı.
Kanka.
<laughs> Bir bak. Bir yer ateş sesi geldi Bosi. Bir yerine duan bağırdı.
Vallahi dedim ne oluyor? Bayında çaldım ama ya.
Olur öyle ya.
Helal et yani. <laughs> Navran dur canım ya.
Tuatara. Real'de böyle marka var mı?
Bilmiyorum.
Durmadı.
Yedi bir tane abi. Navran'a cevap vereceğim diye. Canımdan gitti.
Adama nasıl vurduysam önümde.
Nerede adam?
Kaçıyor. Bana döndü. Vurur lan beni bu.
Oğlum onlar şey miydi acaba ya? Karbon muydu? O zaman sana izle tarihi drive'a geliyor.
Oğlum <laughs> altı patlar sıkıyor.
Ön tarafta da ses var. Ya dur be kardeşim.
Aa taklat taklat taklattı.
Diğerini vurman lazım. Ben buradan vur drive'la gidiyor hala.
Watch out!
Karaktersiz herif. Altı patlarla bizi görmesin de.
Tepede durur ha. Durmuş tepede.
Drive'la gitti havada kanka.
Ya gel lan buraya. Furi furi. Çatı. M on altı ha.
Oğlum hemen altı A dört oynuyor.
Oğlum bomba atacaktım. Ay.
Hemen altı A dört niye oynuyor? Ev içi iki. M G'si var. Nasıl body kanka o mesela? Aa, diğerine kolum yok. Diğeri tamamen benim eşekliğim.
Ya ala... Oğlum adamlar alan dışı kaldı. Patladı.
Diğeri de ölecek şimdi.
Zort. <laughs> Gerizekalılar. Öyle bir ev almışlar ki alan kapattı evi zaten.
Ha ne verdi ya? Dedim ne oluyor?
otuz bir verdi ha.
Artı yetmiş aldım onu.